Merhaba. Bugün sizin için oldukça ilginç kaynakları bir araya getirdik. Konumuz yazılım mühendisliği ve yapay zeka kesişiminde çok kritik bir test, SWE-bench. Amacımız da bu test tam olarak nedir? Büyük dil modellerinin yani BBM'lerin gerçek hayattaki kodlama yeteneklerini nasıl ölçüyor? Neden bu kadar önemli? Bunları hep birlikte anlamak.
Evet. Elimizdeki materyaller de oldukça çeşitli. Teknik raporlar var, eleştiriler var, en son güncellemeler var. Gelin bakalım.
Aynen, bu kod dünyasının derinliklerine bir bakalım beraber.
Şöyle başlayalım isterseniz. SWE-bench dediğimiz şey aslında basit bir mantığa dayanıyor. Diyor ki yapay zekayı alalım. Hani biz yazılımcıların GitHub'da boğuştuğu gerçek sorunları önüne koyalım, çözsün bakalım.
Yani öyle merhaba dünya yazdırmak falan değil.
Yok yok, hiç değil. Bildiğiniz mevcut, yaşayan bir kod tabanında gezilecek, sorunu anlayacak, sonra da çalışan düzgün bir kod yaması yani patch üretecek. İşin ilginç yanı şu, kaynaklar gösteriyor ki sadece bir yıl içinde bu testteki model başarıları %67 gibi muazzam bir oranda artmış.
Üstelik maliyetler de düşmüş.
Vay canına!
%67.
Evet, bu da bize şunu düşündürüyor. Yapay zeka acaba sadece bir yardımcı mı kalacak yoksa potansiyel olarak kendi başına iş yapabilen hani otonom bir mühendise mi dönüşüyor? Bu soruyu sorduruyor SWE-bench.
Çok önemli bir soru gerçekten. Peki bu değerlendirme nasıl yapılıyor? Yani bir modeli alıp hadi çöz demek kolay ama sürecin kendisi nasıl işliyor? Güvenilirliği nasıl sağlıyorlar?
Ha, işte orası kritik. Sadece çalıştır demekle olmuyor tabii. Her görev için dediğim gibi gerçek bir GitHub sorunu ve o projenin o anki kod tabanı veriliyor modele. Ve tekrarlanabilirlik bu hayati. O yüzden her test izole bir Docker konteyneri içinde yapılıyor. Yani sizin bilgisayarınızda başka, benimkinde başka sonuç çıkmıyor. Her model için adil, standart bir ortam.
Anladım. Standart bir test alanı yani.
Aynen. Model yamayı ürettikten sonra bu yama koda uygulanıyor. Sonra iki temel test devreye giriyor. Birincisi fail to pass. Yani raporlanan hata giderildi mi? Çözüldü mü sorun?
Tamam.
İkincisi ve bence daha da önemlisi pass to pass. Yani bu yamayı uygularken önceden çalışan başka bir şeyi bozdun mu? Yeni bir hata ekledin mi?
Aa, evet, bu pass to pass çok kritik çünkü bir yeri yaparken başka yeri yıkmak her yazılımcının kabusudur bu. SWE-bench tam da bunu engellemeye çalışıyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Gerçek dünyadaki kalite beklentisini yansıtıyor bu testler.
Peki süreç tamamen otomatik mi yoksa insan faktörü hala devrede bir özellikle veri kalitesi falan gibi konularda?
Otomasyon çok etkileyici ama insan faktörü hala özellikle veri setinin kalitesini güvence altına almada çok kritik.
Başlangıçta insanlar devreye giriyor. Sorun raporu ne kadar açık, testler yeterli mi, görev ne kadar zorlu, bunları değerlendiriyorlar. Ama işin ironik tarafı, tüm bu insan kontrolüne rağmen ilk versiyonlarda bazı ciddi güvenilirlik sorunları tespit edilmiş. Mesela çözüm sızıntısı denilen bir durum var.
O ne demek?
Yani çözümün ipuçları veya bazen çözümün kendisi zaten sorun raporunun içinde bir yerlerde bulunuyor. Kaynaklara göre bu örneklerin neredeyse üçte birinde varmış ilk başta.
Ciddi bir oran bu.
Hem de nasıl? Ya da zayıf testler meselesi var. Testler o kadar yetersiz ki aslında hatalı olan bir kod yamasını bile başarılı gibi gösterebiliyor. Bu da %24-31 arası bir oranda görülmüş.
İnanılmaz, yani modeller aslında problemi çözmek yerine belki de sadece ipuçlarını mı yakalıyor ya da zayıf testleri mi kandırıyor? Bu ölçümün kendisinin bir yanılsama yaratabileceği eleştirisini bayağı güçlendiriyor o zaman.
Aynen öyle.
Hatta bu sorunlar temizlenince bazı iddialı modellerin başarı oranları böyle bıçak gibi kesilmiş, değil mi? %12 küsürlerden %4 küsürlere düşmüş.
Tam olarak öyle oldu. %12,47'den %4,58'e düşüşler görüldü. Bu da bize şunu gösteriyor. Bir yapay zeka modelini değerlendirmek, inanın en az o modeli geliştirmek kadar zor ve incelikli bir iş.
Evet, kesinlikle.
Güvenilirlik sorunu bir yana, bir de testin güncelliği meselesi var tabii. İlk versiyon 2023 verilerini kullanıyordu. Yazılım dünyası için bu hani neredeyse taş devri sayılır. Bir de modellerin bu sorunları eğitim verilerinde görmüş olma, yani ezberleme riski de işin cabası.
Peki bu kadar ciddi eleştiriden sonra ne oldu? Benchmark çöpe mi gitti yoksa bir çözüm bulundu mu?
Hayır hayır, tam tersi oldu aslında. Bu eleştiriler benchmark'ın evrimleşmesini tetikledi. SWE-bench Plus geldi mesela veri kalitesi sorunlarını gidermek için. Sonra SWE-bench Live çıktı.
Live, yani canlı güncel mi?
Evet, sürekli güncellenen 2024 ve sonrası GitHub sorunlarını içeren daha dinamik bir yapı. Hatta Repo Launch gibi araçlarla bu Docker ortamlarının kurulumu falan otomatikleştirildi. Spice diye bir araçla da veri etiketleme işi neredeyse tamamen otomatikleşti.
Otomasyon bayağı işe yaramış o zaman.
Hem de nasıl? Maliyetleri inanılmaz düşürdü. Düşünün, 1000 örneği etiketlemek eskiden 100 bin dolara mal olabilirken Spice'le bu 5 dolara kadar inmiş. Bu sadece para değil, zaman ve insan hatası demek. Otomasyon burada lüks değil, güvenilirliğin ve ölçeklenebilirliğin temeli olmuş durumda.
Müthiş bir gelişme.
Üstelik artık sadece Python'la sınırlı da değil. Java için SWE-bench Java var. Hatta görsel arayüzleri de işin içine katan multimodal versiyonları geliştiriliyor. Kapsam sürekli genişliyor.
Peki tüm bu gelişmelerle birlikte şu anki yapay zeka ajanları ne durumda? Kaynaklarda mesela Claude 3.5 Sonnet için %49, Trainy Agent için %75 gibi çok yüksek başarı oranları görüyoruz. Bu artık sorunların çoğu çözüldü mü demek?
Rakamlar gerçekten baş döndürücü, evet. İlerleme çok hızlı. Ama hala önemli engeller var önümüzde. Mesela bu ajanların bir sorunu çözmesi saatler sürebiliyor. Token maliyetleri de hala yüksek olabiliyor.
Pratik kullanım için hala zorluklar var yani.
Kesinlikle. Bir de şöyle bir durum var. Modellerin göremediği gizli testler oluyor bazen. Model kendi testlerini geçiyor, her şey yolunda sanıyor ama perde arkasında bizim görmediğimiz testlerde aslında patlıyor. Bu da yanıltıcı bir başarı hissi yaratabiliyor. Özellikle bu multimodal yani görsel görevlerde hala eksiklikler var.
Anladım. Yani mesele sadece kodu yazmak değil, bağlamı anlamak, akıl yürütmek, daha bütüncül düşünebilmek gerekiyor. Oralarda hala yolumuz var.
Anlıyorum. Yani özetleyecek olursak, SWE-bench, yapay zekanın kodlama yeteneklerini ölçmek için adeta bir endüstri standardı haline gelmiş durumda. Ama kendisi de statik değil. Sürekli evrilen, eleştirilere cevap veren canlı bir organizma gibi.
Çok doğru bir benzetme. Güvenilirlik ve güncellik gibi temel sorunlar, işte bu yeni versiyonlar, SWE-bench Plus, Live ve akıllı otomasyon araçları, Repo Launch, Spice sayesinde aşılmaya çalışılıyor.
Kesinlikle ve tüm bu süreç bize net bir ders veriyor. Yapay zekanın yetenekleri arttıkça bizim onları ölçme ve değerlendirme yöntemlerimiz de aynı hızla, hatta belki daha da sofistike bir şekilde gelişmek zorunda.
Peki bir sonraki adım ne olabilir? Geleceğe dair bir düşünce belki.
Belki de artık sadece doğru yamayı üretmelerini değil de modellerden o yamanın neden doğru olduğunu, hangi mantıkla o çözüme ulaştıklarını bize açıklamalarını da beklemeliyiz. Bu bence üzerinde düşünmeye değer bir sonraki adım olabilir. Ne dersiniz?